öldü?
Çek Esma ile Ferhat bu akşam evlenecekler.
Başın sağ olsun. Fikret ne zaman öldü?
Çek elini. Planları ben yapıyorum. Emret. Siz ve ben bu nikaha engel olacağız. Kimse planlarımı bozmayı aklından dahi geçirmeyecek. Önce şu yarım kalan işimizi tamamlayacağız. Yani Kaan'ı. Ferhat silahın var mı?
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videoma başlamadan önce sizden ricamdır kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Hudutsuz Sevda yeni bölümün ikinci fragmanını sizinle paylaşırken gördüğünüz gibi şimdi Halil İbrahim yeni oyunlar kurmaya başladı arkadaşlar. Peki arkadaşlar, Halil İbrahim ne oyunlar kuracak? Kurduğu oyunların özellikle kimin üzerinde olduğunu açıkçası görüyoruz. Öncelik olarak onun hedefinde bir kişi olduğunu görüyoruz. Halil İbrahim plan yaparken Esma ve Ferhat'ı birbiriyle evlendirmeye karar veriyor. Ve haliyle tabii ki bu da Fikret'in zoruna gitmiş oluyor. Fikret karşı çıkınca Halil İbrahim'le arasında tartışma çıktığını görüyoruz. Peki Halil İbrahim nasıl bir oyuna devam edecek? Oyuna devam ederken neler olacak? Şimdi geçiyoruz. Ve arkadaşlar daha önce belirttiğimiz gibi Kemal ve Halil İbrahim arasındaki ateşler eriyecek ve hasımlık biteceğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda elini Halil İbrahim'e uzatıp öpmesini istiyor. Haliyle Halil İbrahim yine bir oyunlar yaparak ve Kemal'ın kalbini çalmaya devam edecek. Aradaki husumetleri bitirecek. Sırf diğer kişilerle husumetini sürdürebilmek adına. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi adını hep unuttuğum sağda oturan oyuncunun sonu geldiğini söylemek isterim. Artık Halil İbrahim'in eşlerinden vazgeçecek ve göz koyacak kimse olamayacak. Çünkü herhangi bir gözü artık olamayacak. Halil İbrahim iki gözünü ondan alacağını, hayatına son vereceğini belirtmek isterim arkadaşlar. Bu bölümde artık onun için çok kötü bir anlar bekliyor.
Evet, kan, kan, kan ve artık senin canın, yani artık kendi canına eyvallah diyebilirsin. Kendine veda edebilirsin ve artık sonun geldiğini hepimizin bildiği üzere bunu da sen bilmeni isterim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi durumlar böyle gelişecek ve ilerleyecek. Halil İbrahim neler yapacak? Kaan'ı bu bölümde yani hani tamamen çıkartmasa bile diğer bölümde çıkacak. Çünkü şu anda bu sahne bölümün son sahnesinde gösteriliyor arkadaşlar. Ve haliyle diğer bölüme aktarılacak. Diğer bölümde de artık Kaan'ın sonu gelmiş olacak. Peki işlem nasıl işleyecek? Hemen şöyle durumları izah edeyim. Evet arkadaşlar, bu sefer Zeynep sessiz kalacak. Her şeyi Halil İbrahim planı kurup uygulayacak. Peki Halil İbrahim'in neler yapacağını şimdi size aktarıyorum. Evet arkadaşlar, ilk etapta Esma Ferhat'la evlendirilecek. Ta ki artık Ferhat da Halil İbrahim taraftarı olduğu için aradaki pek bir mevzu olacak bir şey yok. Haliyle onlar sadece formalite, artık evlendirilecek ve kız yine de Fikret'le beraber olmaya devam edecek. Ta ki her şey biraz durulana kadar ve tekrardan Sema, Esma tekrardan şey geri dönecek. Peki Fikret o esnada neler yapacak? Haliyle kendi kendini yiyecek ama sabırsızlıkla beklemiş olacak ve beklemek zorunda olacak. Halil İbrahim artık plan kurarken kimseye planını anlatmamakta ve gizli tutmakta. Sadece kiralık katillerle ilgili iş yaptığını görüyoruz. Onun dışında kimseye ne anlattığını ne de bir şey söylediğini görüyoruz arkadaşlar. Gizli plan yaparak her şeyi yola koyacağını açıkça söylemek istiyor. Peki bu işlemler ne zaman hepsi bir anda bir bölümde bitecek mi? Diğer kişiler neler yapacak? Kemal ne yapacak? Kemal suskunluğunu korurken Halil İbrahim ona yaklaştığını görünce, yani az da olsa yüreği yufkalaşınca aradaki buzları eritmeye karar verir. Arkadaşlar bunları yorumlarda konuşalım diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.